Merhaba arkadaşlar. Bugün daha ilk video. Hmm, İlk Ark videom olacak. Ve sizinle iyi geçinmek istiyorum. Evet. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok oyunculu da oynayacaktım. Ama olmuyor yani. Oluyor da şey, bizim bir tane oynadığımız server vardı. Kendisi kapandı. Ark Germany Level yüz No Kit diye. Onu da oynuyorduk kuzenimle. Her şey çok iyi gidiyordu. Çok yüksek level gigalar falan eğitiyorduk. iki yüz level gigamız falan vardı. Server kapandı da gitti o server. Ben de artık tekte oynuyorum. Evet. Hediyemizden bu geldi. Bu adım Metehan bu arada. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani ilk videomu ne yapacağımı da çok bilmiyorum. E, size neyi anlatacağımı da çok bilmiyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. E, videoyu paylaşınca belki bana söylersiniz. Mesela hmm, daha daha güzel oyunlar çekebilirim. Şimdi arkadaşlar bugün size e, Tidy Save anlatacağım. Tidy Save yani mesela bütün her şeyi siliyor, kayaları bile, sonra da yeniden alıyor. Bakın göstereyim. Bak bir daha yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi oyundan çıkıp geri döneceğim. Daha hızlı yüklenebilmesi için. Siz de mutlaka bunu yapın mesela. İleride sizinle bir sürü şey yaparız mesela. İsterseniz Minecraft'ta çekerim. Şimdi yeniden giriyorum. Her şey şu anda bütün hayvanlar sıfırlanmış. Nasıl yüz level oldun derseniz bir P V P ya da P V X serverında otuz beş amber biriktiriyorsunuz. Sonra dükkanda otuz beş, otuz beş amber olan bir tane kart var, onu alıyorsunuz. O sizi sıfırdan başlatıyor ama yüz level oluyorsunuz diyeyim direkt. Bakın şimdi arkadaşlar. Çoğu şey sıfırlandı gördüğünüz gibi. Ama daha görmediniz ondan dolayı. <laughs> Arkadaşlar böyle ee, sadece hafta sonları video atabilirim. Çünkü hmm, okul olduğu için sadece hafta içi <clears throat> hafta içi annem tablette oynamamı kızıyor, ondan dolayı. Sadece hafta sonu çekebilirim. Hafta içi de çekmeye izin alırsam çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi bu videomuz böyle olsun o zaman. Ee, çok kısa oldu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.